Biliyorsunuz önceki roleplay'da arabamız bağlanmıştı. Bu roleplay'da arabamızı alacağız. Allah'ın izniyle alacağız, biraz yıkayacağız. Sonra bizim otele gidip orada bırakacağım. Çok kasıyor ya. Bu niye kendi kendine dönüyor? Ayarlarla mı oynadınız ya? Bu arabayı da aslında galerime koyduğumda şey yapacağım. Kaldıracağım. Bence dursun da ya. Şimdi biz nereden gideceğiz? Konum atmamışlar. Neyse yavaş yavaş gideceğiz. Bizim oteli bilenler bazı var ya. O otele gideceğim işte, koyacağım arabayı. Ananı. Biraz da sohbet ede ede gidelim ya.
Beyler bu ananı. Allah'ım ya. Zaten benim burada tekerler minik. Adam yolun ortasında duruyor. Başlayacağım. Beyler araba takla ata ata gidiyor. Ben de tek ben varım. Sabahın köründe size video çekmek için kalktım. Sapasağlam getirdik maşallah. Dönerse döndü. Bu arabayı engelli park yerine falan koyacağım. Allah'ım inşallah çıkar. Hop bak.
Beyler, arabayı getirdim, buraya koyacağım. Ben sonra biraz Eyüp abiyle o takılırım uyandıysa. Ama görüşürüz beyler. Sizle de sonra takılacağım ID'm. Şimdi az sonra çıkacağım oyundan söylerim. Bekleyin, çıkayım hemen söyleyeyim. Arabayı park ettik zaten. Araba orada duracak. <laughs> Şaka. English, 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 English. Araba ne biçim kayıyor lan. Lan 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 lan. Söyledik. Bakın burada yazıyor. X'de 18 11 84. Hadi görüşürüz beyler.